Hepinize selam ballarım. Kanalıma ve videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün gene ev turu çekiyorum ben. Biliyorsunuz ki ben daha geçen hafta ev turu çekmiştim. Ev turu üç videosunu çekmiştim. Yani Modern Manison'u çekmiştim. Ama ben yani biz o evden taşındık arkadaşlar. Neden taşındık diye sorarsanız hemen açıklayayım. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Benim o evim gene sıfırlandı arkadaşlar. Yani o videoyu çektikten sonra gene sıfırlandı. Neden sıfırlandı hiçbir fikrim yok ama sıfırlandı. Zaten o evde üç yıldır oturuyordum. Yani sıkılmıştım o evden yani. Yani o evde üç yıldır oturuyorduk ailemle birlikte. Ben tek oturmuyordum. <laughs> O evde üç yıldır oturuyordum yani. iki bin yirmi üçten beri. Ve eskimişti yani. Badana falan yapılması gerekiyordu. İşte tahta zeminleri falan eskimişti yani. Ee, o şu anda işçiler var yani, yeniliyorlar evi arkadaşlar. Fakat biz o evi sattık mı? Önemli konu bu. Ama biz o evi satmadık arkadaşlar veya birine kiralamadık. O evi satmayı da düşünmüyoruz hatta. O ev yenileniyor arkadaşlar ama e, o eve bir daha taşınır mıyız bilmiyorum. Ama o evi satmayacağımız kesin. O ev bir köşede duracak arkadaşlar yani. Hatta o eve bir daha geçebiliriz yani. İstanbul'da böyle tek katlı bir ev buldum arkadaşlar. Yani bulduk. <laughs> Tek katlı bir ev bulduk ve buraya taşındık. Yani hem iki katlı ev çok zor oluyordu yani. Temizlemesi, dekore etmesi, düzenlemesiydi işte, bakımıydı falan çok zor oluyordu. Gereksiz büyük hatta yani. Ve bu yüzden de tek katlı bir ev bulduk İstanbul'da. Ee, ama o eve yani biz birkaç ay bu evde oturacağız arkadaşlar. Yani birkaç ay bu evdeyiz. üç ay falan veya iki ay falan bu evdeyiz. Veya bu evden çıkıp başka bir eve de taşınabilirim. Çünkü ben taşınmayı çok seviyorum. Ama o eve bir daha gideceğiz yani. Modern Manison'a belki bir daha taşınabiliriz. Birkaç yıl sonra veya bir yıl sonra veya birkaç ay sonra. Ama şu anlık bu evdeyiz. Evet, şimdi bu evin turunu yapacağım. Bu arada bugünkü kombinim biraz çocuksu kombini oldu. Farkındayım ama bana çok yakışıyor. O yüzden sevdiğim için giyindim. Şimdi ev turu videomuza geçelim. Bu ev bu arada dört odalı falan ama sığdık yani. O kadar büyük bir eve gerek yok. Bu evimizde oturma video, oturma odası yok bu arada arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Çünkü burada böyle camlar var arkadaşlar. Bu camları böyle kapatabiliyorsun ve burada oturma odası olarak da kullanabiliyorsun. O yüzden yani. Neyse hadi videomuza geçelim. Burada bir tane balkonumuz var arkadaşlar. Çok büyük değil, çok küçük de değil. Tam ideal boy. Böyle bir tane yapay ağacımız var. Yapay ağacımızda da böyle oturma şeyleri var hayvanlarımız için. Yani biz oturamıyoruz oraya. Arkada sonra bir tane böyle değişik bir tane süs var. Büyük yani. Ama şu an gösteremiyorum onu çok arkada kaldığı için. Sonra böyle bu niye burada ya? Ve çadır falan var da bunun yeri şu arkası ama koyamıyorum. Heh. İki tane çadırımız var. Normalde ben bu, yani normalde bu videom kamp vlog olacaktı. Ama ev turu çektim. Kamp vlog bir sonraki videomuza kaldım.
Böyle iki tane bitkimiz var arkadaşlar. Sonra böyle süslerimiz var. Gene oda kokusu var. Hatta böyle iki tane koltuğumuz var. Çok tatlı ya. Ben böyle renkli koltukları çok seviyorum. Sonra iki tane kahvemiz var. Benim bilgisayarım var. Sonra şöyle bir tane ateş var gene. Sonra böyle çiçek sulamak için bir tane suluk var gene. Bitki var. Sonra gözlük var. Oyuncak güvercin var. Güvercin mi bilmiyorum. Kuş işte. <laughs> Sonra böyle bir tane mangallık var. Sonra hayvanlarımız var. Yani kedimiz var. Lamba var gene. Sonra böyle lambalardan var. Ee, böyle hayvanlarımızın yemeği var. Sonra arkada çantalar var şu şekilde. Evet arkadaşlar, burası da bizim mutfağımız. Şunu kısayım biraz. Ha. Ay, çok gürültü yapıyor. Sonra böyle yerde bir sürü halılarımızdan var. Sonra pati izleri var ama gerçek değil yani. Süs olarak yani yapay. <clears throat> Halının üstünde vardı yani o desen. Sonra böyle çocuk, çocuklarımızdan diyorum ya. Kedilerimizden birinin oyuncağı var şu şekilde. Bir tane böyle koltuk var. Böyle bitkimiz var. Sonracığıma böyle hayvan kapları falan var. Yani gene yemek kabı falan var. Böyle cupcake standımız var. Şu şekilde dolabımız var. Sarma falan var. Canınız çektiyse çok özür dilerim arkadaşlar. Böyle biber, sebze, meyve falan var. Burada zeytin var. Sonra mantar var. Böyle bir tane bitki var. Üstte bir tane bisküvit var ama onu alamıyorum. Çok üst katta kaldı arkadaşlar ve çıkmıyor yerinden. Sonra böyle lambamız var gene. Havalandırma. Ee, sonra böyle e, işte sunum tap, sunum tepsisi falan var arkadaşlar. Ay. Ben koyamıyorum ha. Koydum. Böyle tepsi falan var. Böyle mutfak gereçleri var. Çatal, işte kaşık falan var şu şekilde üst katta. Bunların ismini bilmiyorum. Geçiyorum orayı. Böyle için, bunun içinde Türk kahvesi var. Bunun içinde çay var. Bunun içinde de bir tane kahve çeşidi var mı? Ne, ne olduğunu bilmiyorum şu anda. Ve çaydanlık var. Hatta çay, dem çay demleyeyim. Böyle fırınımız var. Sonra böyle tepsi, ay diyorum, tepsi diyorum ya. İşte <clears throat> tencere, tava var. Kedimiz var. Ya yerim seni ben. Sonra böyle mumlar var gene. Bu, bu tabakları yani bu bardakları neden bunun içine koydum diye sorarsanız diğer türlü çok düzensiz duruyordu. O yüzden kutuların içine koydum şu şekilde. Bu bardakların içinde çay var arkadaşlar. Su koyduğumda sallama çay oluyor üstüne. Böyle bardaklarımız var şu şekilde. Ve nasıl diyeyim, tabaklarımız var işte. <laughs> İsmini unuttum bir an. Böyle pankek kabı var. Yani pankek makinesi var ama şu an onu, onları oradan çıkartamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Böyle ketçap, mayonez falan var.
Böyle kola, Sprite falan var. Gaz, yani gazlı içeceklerden var. Yani şeyli baloncuk çıkıyor içinden. Şu an ismini unuttum. Böyle termos var. Burada Pamela'nın yemek kapları var. Okula götürüyor. Pamela'nın te- bir tane teneffüsü, bir tane teneffüsü yani öğle arası kırk dakikalık teneffüs arkadaşlar. kırk dakikalık teneffüslerde yemek kartını alıp yemekhanede yiyor ama aralarda falan acıkırsa diye yemek koyuyorum yanına yani acıkır falan diye. Çocuklar da öyle bir şey yapmıyorum. Ana sınıfı olduğu için istedikleri zaman yemek yiyebiliyorlar. Hocalarından izin alıp istedikleri zaman yemek yiyorlar. Böyle çatal falan var. Çaydanlık var. Çocukların yemek kabı var. Kurabiye falan var. Bu dolabı çok sevdim ben. Sonra böyle bir tane gene şey var. <clears throat> Pufuduk. Ah, hayvanlarımızdan birinin yatağı var işte. Söyleyemedim, dilim dönmedi. <laughs> Böyle kahve yatağında var. Sonra masamız var. Tabak altlıklarından var. Böyle mumlar var. Kurabiye falan var. Sonra ay. Sonra böyle süt ısıtıcısı var. Süt var. Böyle sütlerden var. Sonra böyle kahve makineleri falan var gene. Burayı geçtim. Burayı unuttum. Böyle cupcake var işte. Arkada noodle var. Sonra bir tane bitkimiz var. İki tane mumumuz var. Böyle çilekli limonatalı bir içeceğimiz var. Arkada Stanley termosum var. Böyle kurabiyelerim var. <clears throat> Zeytinyağı, karamel falan var arkadaşlar. Kurabiye falan var. Evet arkadaşlar, şimdi tuvalete gidiyoruz. Bu tuvaletimiz biraz küçük ama olsun, çok tatlı bence. Böyle bir tane tuvaletimiz var arkadaşlar şu şekilde. Böyle havlu falan var arkada. Böyle biraz hızlı geçiyorum burada, kusura bakmayın. Videonun dakikası çok uzun sürmesin diye hızlı gidiyorum biraz. Böyle arkada mum falan var. Ee, işte deodorant falan var arkada. Saç kurutma makinesi var. Güneş kremi var. Oda kokusu var. Vücut yağı falan var. Çöp kutusu var şu şekilde. Kapaklı. İlk kez kapaklı aldım ama daha kullanışlı oluyor. İçindeki çöpler görünmüyor en azından. Böyle hayvanlarımızdan birinin kumu var. Tuvalet kumu. Böyle bakım malzemelerimiz falan var bu şekilde. Sonra böyle bornozlarımız var. İşte keselerimiz var. Sıvı sabun var. Buradan alıp burada elimizi yıkıyoruz. Böyle işte sıvı sabunlarımız, yani şampuanlarımız falan var gene. Sonra böyle yer ışığı var gene. Aa, küvetimiz var böyle, çok tatlı, bunu çok sevdim. Böyle bir tane gene el yıkama yerimiz var. Aynamız var. Diş fırçalarımızın neden aynı diye sorarsanız e, aynı fakat karıştırmıyoruz. Çünkü üstünde etiket var. Hepimizin ismi yazıyor. O yüzden karışmıyor. Ben böyle diş fırçalarını daha çok seviyorum. Daha kullanışlı oluyorlar. Bunlar. Böyle işte tıraş makinesi var. Tarak falan var. Kedi kumu var. Sonra hayvanlarımızın yardım malzemeleri var. Şu şekilde. Burada da gene şampuanları, tarakları falan var. Kedi köpeğimizin.
Sonra bezler var gene. Parfüm var, makyaj malzemelerim var. İşte bundan var. Yer şey yapmak için, süpürmek için. Yani süpürge var. Her şeyin ismini unutuyorum. Şimdi Dora ve Jennifer'ın odasına gidiyoruz. Fakat Dora, Jennifer ve Rocky evde değil. Çünkü Rocky çocukları parka götürdü. Pamela ile ben evdeyiz. Ve John. Ee, o yüzden odalarını ben tanıtacağım arkadaşlar evde olmadıkları için. Böyle çocukların odası çok büyük. Çok güzel, çok kullanışlı. İki kişi yaşadıkları için bu odada onlara büyük odayı vermek istedik. Ee, ve küçük oldukları için daha rahat ederler. Böyle burada defterleri falan var ama defterlerin yeri burası, karıştırmışlar galiba. Böyle dergileri falan var. Şu şekilde. Böyle ışık var. Tam çocuk odası ya, çok güzel. Böyle perde falan var, süs falan var gene. Çocukların tableti bu kutunun içinde. Sonra böyle şey var, arkada bitki var. Böyle koltuğumuz var. Şöyle ayaklı lamba çok hoşuma gidiyor benim. Böyle meyve suyu falan var, mum falan var gene. Çöp kutusu var. Böyle bir tane köpeğimiz var. Böyle masaları var şu şekilde. Masada ne olduğunu biliyorsunuz zaten. Geçiyorum burayı. Bir tane daha hayvanımız var burada. Burada makyaj malzemeleri var küçük süslü hanımların. Sonra böyle gene bir tane büyük stand gibi bir şey var gene. Böyle ipli buraya asıyorsun arkadaşlar. Çok kullanışlı oluyor. Burası boş. Burada da kıyafetleri var. Ortak giyiniyorlar bu arada. Ee, sonra okul için çantaları, defterleri falan var. Oyuncak kutusu evimizin olmazsa olmazı. Böyle burada Jennifer uyuyor. Burada Dora uyuyor yukarıda. Ee, böyle slime falan var. Böyle kitapları falan var çocukların. Ee, sonra bu oyuncakları biliyorsunuz zaten. Köpeğimiz var gene. Şimdi Pamela'nın odasına gidiyoruz. Kızım ne yapıyorsun? Paragraf çözüyordum anne, sen ne yapıyorsun? Ev turu çekiyorsun değil mi? Evet. Ne yapayım işte, ben de ödev yapıyordum öyle. Hmm, oda turunu çekmek ister misin? Seve seve. Seve seve. Hem de ben yorulmuştum. Birazcık mola vermiş olurum. İyi peki madem öyle olsun. Ay, o zaman sen çık odadan, ben tanıtayım burayı. İyi tamam, ben de bir yemek yapıp geleyim o zaman. Evet. Şimdi arkadaşlar size odamı tanıtacağım. Bu şekilde biraz küçük bir odam var ama çok tatlı ve çok kullanışlı. Ben seviyorum. Ee, burada bir tane masam var arkadaşlar şu şekilde. Ders kitaplarım falan var. Böyle mürekkepli kalem var, bilgisayar var. Şöyle kedicikli yastığımızdan var. Böyle kalemlerim falan var. Suluk var. Hayvanlarımızdan birinin yemeği var. Böyle lamba var gene. Şu pufları çok seviyorum. Böyle iki tane puf var. Ay, bir tane koltuk, bir tane puf var. Bir tane suluk. Telefonum. Lamba. Ay. Düzen seviyorum da yamuk olmasını istemiyorum. O yüzden düzelttim. Böyle şeker kutusu var. Çünkü Halloween yaklaşıyor. Cadılar Bayramı. Ee, böyle. Aa, aa dolap açılmıyor. Ha, kıyafetlerim var burada benim. Şu şekilde.
Bu şekilde, şu şekilde, <laughs> bu şekilde, şu şekilde parfümlerim, bakım malzemelerim, gözlüklerim falan var. Defterlerim var burada da. Aa. İşte Toca World'de en sevmediğim şey bunların böyle buraya sığmaması. Burada kalsın, yapacak bir şey yok. Bir tane bitkimiz var. Şöyle tablo falan var gene. Pencerem o kadar büyük ki. <laughs> Sonra böyle şey var gene, pufuduklardan var üç tane. üç adet. Böyle sehpam var. Burada neden böyle bir oturma alanı var bilmiyorum. <laughs> Hayvanımın yatağına bakın. Çok çok seviyorum ben bu şeyi. Kedi köpek yataklarını. Bir tane küçük bir yatağım var. Böyle okul çantam var. Diş fırçam var. Tuvalette diş fırçam var da arkadaşıma falan yatıya gittiğimde veya başka birine yatıya gittiğimde yanıma bunu alıyorum. Böyle okuma kitaplarım falan var. Saat. Böyle lamba var gene. Böyle bir tane el kremi var. Bir tane de yağ var. Vücut yağı. Saç yağı pardon. Böyle. Arkada posterlerim var. Poster hayra- hayranı olduğum için e, böyle kitaplarım var gene, okuma kitaplarım. Sonra böyle makyaj süngerlerim var. Kredi kartım var. E, böyle makyaj malzemelerim var gene. Evet arkadaşlar, odam bu şekilde. Şimdi annemin yanına gidelim. Anne, ne yapıyorsun? E, yemek yapacaktım da vazgeçtim kızım, akşama yaparım. Odanı çektin mi sen? Evet çektim. İyi, ver bakalım kamerayı bana. Evet. Ay ben biraz noodle yapacağım anne kendime. Tamam anneciğim. Ben de bari odayı tanıtayım. Bizim odayı. Raki benim, yani Raki'nin odası, benim odam ve John'un odasına gidiyoruz. Oda büyük olduğu için rahatlıkla sığıyoruz, sığıyoruz buraya üç kişi. Evet arkadaşlar, burası bizim odamız. Bir tane de böyle ısıtıcımız var. Ev çok soğuk çünkü. Doğalgaz yanıyor ama gene de yaktık yani. Şöyle lambalar var böyle. Böyle biraz, biraz diyorum, bir sürü kıyafetlerimiz var arkadaşlar. Biraz düzensiz, kusura bakmayın. Yeni taşındığımız için katlamaya vaktim pek olmadı. Böyle pufuduğumuz var böyle. Benim telefonum var. Böyle postalar falan var. Şöyle lamba var. Üst katta böyle şunları alamıyorum. Hayvanların taşıma çantası var ve John'un puseti var. Böyle sarmaşıklarımız var gene. E, yatağımız var böyle. Böyle bir tane yastığım var benim. Sonra burada suluk var, kitap var. Soğumuş bir tane çiçek var ama yapay. E, çünkü çiçekleri her zaman suluyorum ben. Böyle gözlük var. Mürekkepli kalem, saat, çocukların oyuncakları, yani John'un oyuncakları var. Hayvanlarımızdan birinin yatağı var yani gene. Bunun içinde John'un işte <clears throat> pudrası, şampuanı, bezi falan var. Çok süslüdür benim oğlum. <laughs> Sonra böyle bir tane tarak var. Saçları çıkmaya başladığı için tarıyorum bazen saçını. Böyle şapkası falan var. <clears throat> Böyle havlu falan var gene. Benim bakım malzemelerim bitmiyor. <laughs> Bitmiyorlar. Gratis açtım evin içine. Dezenfektan var. Bir tane ayna var. Benim kredi kartım var. Televizyonumuz var. Bir tane. Böyle yani. Benim makyaj masam var ama önce buraya geçeyim. Böyle bir tane hayvanlarımızdan oyun yatağı gibi bir şey var. Televizyon. Ay televizyon diyorum. Bilgisayar var. Pufuduk var gene. Raki'nin iş çantaları var. Sonra böyle ışık falan var gene. Bitki falan var. Benim yatağım burası da. Ay benim <clears throat> konuşamadım. Karıştırdım ben. <laughs> Makyaj malzemelerim var işte benim bu makyaj masasında. Burası boş. İşte iki tane rujum var. Bir tane allığım var. Bir tane ışığım var. Sonra böyle ojelerim falan var. Böyle far falan var işte. Taş toka falan var. Burada böyle bir şeylerim var gene. Böyle <clears throat> hayvanlarımızın oyuncakları. İşte yemek kabı. Yani yemekleri falan var. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Yani umarım evimizi beğenmişsinizdir. Yanlış söyledim. Umarım evimizi beğenmişsinizdir. Şu anda kanalıma abone olup like atarsanız beni çok sevinirsiniz. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.